Selamlar. Wartales maceramızda bir yeni bölüme hoş geldiniz. Bir önceki bölüm süremiz dolmuştu açıkçası. Biraz hatta geçirmiş de olabiliriz. Tam hatırlamıyorum. E, ve direkt kampı kurup oyunu kaydedip çıkış yapmıştım. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hala bir önemli vazifemiz var. Tilkiyi gidip defnetmemiz gerekiyor. Ayrıca ekibe yeni katılan bir üyemiz var. Adı Kara. İlk başta Mamba koymuştum. Hani Kara Mamba tarzında olsun diye ama e, ismi beğenilmedi. Ve dedik ki o zaman neden Kara olmasın? Artık isim özgürlüğüne sahibiz ve buradan devam edeceğiz. Çok zorlu bir çatışmada tüm ekip üyelerimizi kaybedeceğimizi sandığımız bir çatışmada alnımızın akıyla temiz bir şekilde herkesi yok ettik. Ve şu muhteşem hançer bizim oldu. Beklemiyordum tabii ve şu an kullanamıyoruz çünkü Kara dördüncü seviye, bu hançer için beşinci seviyeye ihtiyaç var. Ama olsun. Bu hançer için beklemeye değer. Yolumuzun üstünde denk gelen tüm demirleri de alıp domuza ShyShot için bir kılıç dövdürmeyi planlıyoruz. Bakalım. Bir de onda dörtte dört, beşte beş artık kritik vuruş yaparsak döverken oh mis gibi olur. Bunları satarız. Bir şeyler yaparız. Yanlış yöne doğru gidiyorduk. Evet. Bizim şu aşağıki yoldan devam etmemiz lazım. Şu aralardan, kuytulardan, köşelerden alt yola inmeye çalışacağım. Karşımıza bir domuz sürüsü falan çıkarsa da, kurt sürüsü, domuz sürüsü, onları da alırız. Haritaya bakayım. Aşağı. Şurada bir soru işareti var. O soru işaretine gidelim bakalım. Lakeside kampı.
How I managed to get all this? Ah, hard.
Oo, çalıntı mallar.
That's the secret. <laughs>
Çalıntı alınca kesin bir şey oluyordur. Kırmızı işaretlemişler. Ama zırh mırh bulursak alırım.
One of our new recruits hasn't returned from his first assignment. He probably just got delayed. He seemed capable enough for a refugee.
Uyar mı? Benim arkadaşlarımdan biri mi? Bana yoldaşlar diyorsun.
Oh, caught red-handed on his first try. I never should have recruited a simp. He cannot hang by my fault. Pack it up, lads. We are leaving. As for you, come and meet me at the farm. We could do...
Ha, burayı boşalttılar. Ben de burayı hemen çorluyorum. Hemen. Hemen. Hırsızlardan hırsız, hırsızlardan çalmak sevaptır. Şurada sandık var. Açtırmıyor. Şuralarda bir yerlerde kenevir vardır belki. Hop, yok.
Release the refugee immediately.
Mülteciyi derhal serbest bırak.
But you, you brought bandits, mercenaries. Are you willing to let them slaughter us to save a thief?
He's just a desperate farmer. Let him go, and no harm will come to you.
Who's to say you won't be back in a few days to plunder our supplies? No, we won't let any of you leave.
Very well. Have at you.
Şimdi hırsız çetesi köye karşı. Köyde ama insafsız gibi davranıyor. Ama insafsız gibi davranıyorsa da kendi malını kendisinindir yani.
Mercenaries, whatever those thieves promised you, I can pay you much more to defend us. We'll even forget you were ever involved.
Tarafımızı seçmemiz lazım. Bu nasıl sabun veriyor? Ya biz çetenin ne zaman yanında olmuşuz ya? Tabii ki çetecilerle savaşacağız.
Umarım doğru tarafı seçtim, bilmiyorum. Köy halkına yardım etmek istedim. Şimdi ya bunlara niye sürekli yağma deneyimi geliyor? Onu anlamış değilim. Çözemedim. Şimdi burada üçlü var. Ben buraya gelip alan vuruyorum, alan vuruyorum. Zehir fırlatıyorum, bir şeyler yapıyorum. Çok güzel. Ben şuraya bir geleyim. Şöyle bir vurayım. Sonra kaçayım. Evet. Sen gel bana vur. Bana bana. Önünde adam var manyak. Biz sekiz kişiyiz, onlar altı kişi. Ama ikili oynuyorlar. Çok güzel. Böyle de yanarsın. Kaçak avcı, gangster, Elizabeth. Elizabeth'i durduramıyoruz. Ama durduramasak da Allah'ım. Şuraya gel. Onu öldürebiliyoruz. Hiç vurulmamış bir kişiyi öldürdük. Domuz sonra yargı dağıtır diye domuza ilham olalım. Devam et. Ay garibim, burada bir tane asker var. O orada can verecek. Oy. Sen şimdi nane yemedin mi kardeş? Bak hem seni hem seni.
Ha, birazcık korktum şimdi. Bunun dibine girersem bunlar bana gelemiyor. İkisi, ikisi de gelemiyor. Bak nereye? Ş- şuraya kadar geliyor desem. Şöyle yapsam vuramayacaklar. Sen de buraya git. Ha işte. Garibim gitti asker, kurtaramadık. Bu şey gibi oldu. Arkandayım. Yala kapandı. Köy muhtarı ölüyor. Bana ne, ölsün ya. Hayret bir şey ya.
Ben de ölüyorum. Laf yapıyor muyum? Gideyim ilk bunu öldüreyim. Nasıl ya? Geleyim buna saldırayım. Buna da hiç. Ha, eh. Az önce yargı dağıtıyorduk. Şimdi hiçbir şey yapamadık. Yok daha neler. Ama kurtulmadı. Olursa olur ama riskli olur. Şuraya çık. Tamam, seni bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Bir ufaktan gidiyorduk ya. Ufaktan gidiyorduk. Fırlattığımızı geri aldık. Ağır zırh geldi bir tane. Güzel bir şeye benziyor. Buna lan. Onu bir aldık. Bir herkese iyileştir dedik. Bak bir şey geldi buraya. Üf. Üf. Şimdi bu da ağır zırh takamıyor. Bu nasıl ağır zırh takamaz, ben ona da anlamadım da neyse. Onar bari. Bununki sağlam kalsın.
Your ill-advised intervention. Here is a little something for your trouble.
Tel tatlım. Şu, o kadının da kocası öldü. Bunlara saldırabiliyor muyuz ya? Bunlar da benim sinirlerimi bozuyor. Suriyeliymiş gibi geliyor. <clears throat> Dört bir yandan kuşatılmış. Ha, doğru, bir kişi aldık, o yüzden oldu. Şu vejetaryanı bunu yiyelim. Şöyle yapalım. on sekiz. Şunun bir tanesini geri al. on yedi. Devam ki. <clears throat> Bu kötü. Bu okçulara sıkıntı yaratabilir. Tamam ya, bu iyidir. Ne olacak? Çok da önemli değil. Burada yeni bir şeyler kazanmışız. Oh, temiz. Başka bir şey var mı? Yok. Orada o kalsın. Tamam, öderiz. Dört bir yandan kuşatılmış şehir gibiyim. Devam devam. Devam devam devam. Az kaldı yiğitler.
Bizim bir kişi falan daha almamız lazım. Böyle gitmez bu. Yani şunlar bizi pataklar yani. Ekipman da dizemedik çünkü yani. Sıkıntımız da var. Şunu al, neymiş bu? Çık ormandan. Şuna tıkla. Koş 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 koş. Ne satıyorsun?
Might I interest you in my humble wares, my good sirs?
İşime yaramaz. İşime yaramaz. Teşekkürler, teşekkürler. Evet, Kortia'ya geldik. Şafak vakti şeyimizi yaparız. Şimdi Julian diye bir arkadaş varmış burada. Kendisi güç kullanan bir bıyıklı abiye benziyor. dört seviye bir hançercimiz daha var. Bir de Septia var. Kılıç ustasıymış kendisi. Peki. Şimdi domuz bunu takabiliyor mu? Takıyor, kalkanla şey çıkartıyor. Şey de veriyor. yirmi aşçıdan o geliyor. Buradan ne geliyor bilmiyorum. Kana susamışlığı var.
I want to travel before joining an abbey.
Hadi bakalım, hayırlı olsun. Gelelim şimdi sana. Ben istedim ki sen on üç güç, dokuz güç yok etme veriyorsun. Seviye beş gerektiriyor. Bunu bir eline al. So, tamam mı? Bunu eline aldıktan sonra sana bir zaten şuradan güç gerektiren bir şey verelim. Kritik vuruş da verebiliriz ama gücün az. Sen bir gücü oduncu ol sen bir. Buradan güce kas. Şöyle. Heh. Çok güzel. Hadi bir tane daha. Heh. Aferin. Şimdi sana ağır zırh. Bu ağır, bu orta, bu orta.
Zırhı burada seçiyormuşuz ikide. Sen şöyle bir ağırcı lazım bize çünkü yakın dövüşte ağır zırh ya da bu da yine olmadı. Ya çok saçma gözcü. Gözcülük bir şeyimiz yok henüz. Satmayı da açtık. Bu arkadaşın da adını koyalım. Ne olsun bunun adı biliyor musunuz? Bunun adı Maymun. Çok zorlanıyorum isim koyarken ama onayladılar. İyi. Şimdi buna şöyle bir şeyler verelim. Zırhı yedi, üç, dört. Şunu ver. Onar abi. Hareket. Ee, bunu ne? Bunun hareketi düşüktü. Kaç düşüyordu? iki düşüyordu. Bak buna şunu takalım. Domuza bunu takalım. Buna böyle yapalım. Keşke yapmasaydık ama olsun. Sıralı dedik. yirmi sekiz zırh. Bak çok güzel. Ağır işte seçebilseydik neyse. Maymunu da aldık. Karanın arkasına koyduk. Tamamdır. Demirciye gel.
There were two of us working here until there. That should do the trick.
Şimdi domuz sen bize bunu yapabiliyorsun. Elimizde soğuk aslında. Yapar mıyız? Yaparız ya. Niye yapamayalım? sekiz güç diyor.
Senin elindeki kaç? beş. Her halükarda iyi. Hadi bakalım. Deneyelim ya, yaparız. Yaptıydım aslında. Bence yapabilmiştim yani. dokuz oldu. on iki olabilirdi. Ne yapalım artık? Değişiklik desek. Ne istiyorsun? Demir istiyorsun, onu istiyorsun. Bence tamamdı zaten de. on, on bir olabilirmiş. Bence ben yapmıştım. Olsun. Sayımız yükseliyordu her geçen gün. Evet, Aslan'a yazmışız. Hades'te yok ama. Şöyle. En gizli kahraman. Ah be. Tamam, yeter. Yeter, üzülemem daha fazla. Şurada kampımızı yapalım. Master da varmış. Evet, maymunun özelliğini nasıl? Buna gidemiyorum. Bu ne? Ne istiyorsun? Akademisyen istiyor. Sen de gir çadıra o zaman. Çadırda parti yapın.
O zaman bu bölümde şimdilik sonuna gelelim. Bir sonraki bölüm bakalım neler yaşayacağız, neler göreceğiz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Aa, konuşamıyordum az kalsın. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.